Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Para Bilgi kanalı olarak Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olmasına rağmen sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, dün yayınlanan büyük bir bedelsiz sermaye arttırımı için SPK başvurusunu haberini bugün sizlere duyurmak istiyorum. Çünkü zaten endeks kapalı olduğu için bugüne bilerek bıraktığım bir haber bu. Evet, saat 18.39'da kamu aydınlatma platformuna dün arkadaşlar Enerya Enerji Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedel sermaye arttırımına ilişkin SPK başvurusu. Bu bir güncelleme haber, yani SPK başvurusu olarak güncelleme olarak gözüküyor. Açıklama düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket arkadaşlar 145 milyonluk mevcut sermayesini 10 milyara çıkarmak istiyor. %6796.55 oranında bedelsiz arttırarak. Evet, rekor derecede bir bedelsiz söz konusu. Kayıt sermaye tavanı düşük 600 milyon ama bir sefere mahsus kayıt sermaye tavanı içerisinde arkadaşlar o mali dönem hesap içerisinde artış yapılabilir sermayede. Bunu bu hakkı kullanacaklar diye düşünüyorum. Evet, 11. ayın 8'inde alınan bir karar 6796 oranında %6796 oranındaki bu bedelsiz sermaye arttırımı için Enerya SPK'ya başvuru yapmış. Yaklaşık 45 gündür Sermaye Piyasası Kurulu'ndan herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı onayı çıkmıyordu ve bülten de yayınlanmıyordu. Geçen hafta bülten yayınlandı. Orada halka arz ve bedelli ya da bedel sermaye artışı çıkmadı ancak bekleniyor artık. Tabi bu da büyük bir miktar sıraya girmiş oluyor Enerya SPK sırasında şu anda bedelsiz için. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar tekrardan.